Türkiye genelinde COVID-19 görülme sıklığı araştırmasının ikincisi başladı. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre ulusal düzeyde hastalık prevalansını ve geçirilmiş hastalık düzeylerini saptamak amacıyla başlatılan kesitsel çalışmanın veri toplama süresi 5-15 gün olarak belirlendi. 15-30 Ekim 2020'de yapılan çalışma, illerin büyüklüğü ve hanelerdeki kişilere ulaşma süresiyle ilgili olarak değişkenlik gösterebilecek. Araştırma Türkiye'deki tüm illeri ve tüm yaş gruplarını kapsıyor. TÜİK tarafından hesaplanan örneklem büyüklüğüne göre hangi ilde kaç haneye gidilmesi gerektiği belirlendi. Buna göre Türkiye genelinde ulaşılması gereken toplam hane sayısı 31.280. Büyük illerden İstanbul'da 5380, Ankara'da 2310 ve İzmir'de 1810 hane, küçük illerden Bayburt'ta 30, Tunceli'de 40, Ardahan, Gümüşhane ve Iğdır'da da 50 hane ziyaret edilecek. Filyasyon ekiplerince yürütülecek araştırmada kişilerden kan ve COVID-19 rehberine uygun olarak sürüntü örneği alınacak. Ulaşılan her haneden çalışmaya bir kişi katılacak. Türkiye'de koronavirüs prevalansı ve geçirilmiş hastalık düzeylerinin doğru şekilde saptanabilmesi için kişiler haneden rastgele seçilecek.